Merhaba, ben Furkan. Instagram'da bugüne kadar içeriklerim on yedi milyon kez izlendi. bir milyondan fazla beğeni aldı. Ama bütün bu gönüllülüğe rağmen uzun bir süre cebime tek kuruş girmedi. Çünkü sadece içerik üretmekle meşguldüm ve bir sistemim yoktu. Bir noktada kendime şu soruyu sordum. Neden hala para kazanamıyorum? Yanıt çok netti. Sürekli içerik paylaşıyordum ama satış yapmayı bilmiyordum. İzleniyordum, beğeniliyordum, D M yayıyordu ama kimse ben o gün oturup bir strateji oluşturmaya karar verdim. Test ettim, öğrendim, yanı sonunda işe yarayan bir sistem kurdum. Artık bu sistemi seninle paylaşıyorum. Instagram'da büyüme ve para kazanma rehberi S M sistemi ile otuz günde sıfırdan on bin T L dijital gelir ve özel olarak da bir saatlik birebir danışmanlık. Bu setle birlikte organik kitle nasıl inşa edilir ve nasıl satışa dönüşülür ve hangi içerikler seni kazanca götürür ve tüm bunları öğreneceksin. Benim yolculuğum milyonlarca ulaşmakla başladı ama sıfır gelirle devam etti. Bu hatayı yapmak zorunda değilsin. Aşağıdaki linke tıkla ve hemen başlamanı öneriyorum. İlk haftada farkı hissedeceksin. Çünkü artık sistemin senin için çalışacak. Belki de bir ay sonra ben senin başarı hikayeni anlatıyor olacağım.